En çok gelen sorulardan biri, Instagram'da da bu mesajları alıyoruz. Size nasıl ulaşabiliriz? Yani şimdi herkese bir telefon, bir WhatsApp numarası verirsek biz normal günlük işimizi yapamaz hale geliyoruz. Onun için ailelerin bize e-mail yoluyla ulaşmasını tercih ediyoruz ki bir sıraya koyalım ve tek tek herkesle görüşebilelim. Şimdi en çok sorulan soru, size nasıl ulaşabiliriz ve neredesiniz? İstanbul'da ofisiniz var mı? Gelmek istiyorlar.
Doğru. Yani nasıl ulaşmayla ilgili olarak hani ben de şunu ekleyebilirim.
Ne dersin buna Murat?
Ee, bizim YouTube'da, Instagram'da, çeşitli sosyal medya mecralarında, e, seminerlerimizde zaten yani birçok bilgiyi paylaşıyoruz. Hani Kanada'yı genel anlamda merak edenler, Kanada eğitim sistemini, Kanada göçmenlik sistemini, Kanada'da günlük yaşamı merak edenler bu videoları izleyebilir. Bence e, güzel, kapsamlı fikir sahibi de olabilirler. Gerçekten çok fazla content var.
Aynen, biz o content marketing denilen e, konuyla çok gündemdeyiz ve sosyal medyayı o anlamda iyi kullanıyoruz. YouTube kanalında üst üste videolar var. Yani bir lise eğitimi nasıl e, olabilir dediğinizde kanalda birçok onunla ilgili yayın var. E, reellerimiz var. Instagram'ı birazcık takibe alsanız zaten e, düzenli olarak bazen üniversiteyle ilgili, bazen liseyle ilgili, bazen göçmenliğe dair bilgilerle ilgili düzenli e, içerik çıkıyoruz. Ama size özel, sizin ailenize özel cevap bulamadığınız konularda bize ulaşıp yardım isteyebilirsiniz. Bir de bir karar vermişseniz eğer Kanada'ya dair, e, sizle çalışmayı düşünüyoruz deyip yolunu, yöntemini öğrenmek için gene bize ulaşabilirsiniz.
Evet, e,
Ve o da e-mail yoluyla olacak. Bunu bir daha bir anlatalım Murat.
evet yani bunu Instagram'dan mesaj olarak da atabilirsiniz. Ee, bunu e-mail ortamında da atabilirsiniz. Eğer bir referans yoluyla ulaştıysanız hani WhatsApp'ı da kullanıyoruz yani ailelerimizle.
Hı hı.
Ee, WhatsApp üzerinden de atabilirsiniz. Genelde ilk yaptığımız şey e-mail adresinizi talep etmek ki sizlerle genel tanıtım mesajımızı paylaşalım. Hem siz C C yani bizler hakkında daha detaylı fikir sahibi olun. Ee, hem de o mesajımızda da açıkladığımız üzere zaten hani konuşmak istediğiniz konular sizin ailenize özel ve sizin özelinizde bir strateji planlayacaksak eğer bunu gerçekten güzel kafa yorarak bir otuz dakikalık ya da bir saatlik bir Zoom meeting ya da ofisimizde in person görüşme yaparak değerlendirmekte fayda var. Çünkü herkesin durumu o kadar kendine özel ki ve bazen diyor insanlar hani komşum böyle yapmış, arkadaşım böyle yapmış, kardeşim şöyle gelmiş. Evet ama belki kardeşinin çocuğu Kanadalı. Belki işte e, komşunun bundan önce geçmiş Amerikan onaylı vizesi var ama senin yok. Belki finansal durum farklı. Belki eğitim sebepleri farklı. Herkese en uygun okul değişiklik gösterebiliyor, yaşam alanı değişiklik gösterebiliyor. Birçok değerlendirecek kriter var.
O sebeple bu tarz bir görüşme yapıyoruz.
Hı hı.
Bu görüşmenin bir bedeli de oluyor. otuz dakikalık veya bir saatlik görüşmenin. Bunların hepsini e-mail'da özetliyoruz zaten.
Evet.
Ama görüşen aileler e, her zaman ne kadar faydalı olduğunu belirtiyor. Zaten biz o e-mail'imizde da hani görüşmek istediğiniz konular bu yukarıdaki spesifik konulardan biri ise bizle görüşme talep edebilirsiniz diyoruz. Eğer bu konuların dışında kalıyorsa ve faydalı olamayacağımızı düşünüyorsak e, o zaman doğru kişi biz değiliz.
Hı hı. Hı hı. Bir de bu anlamda bir eğitimle ilgili bilgi sorabilirsiniz. Bir de göçmenliğe dair bilgi sorabilirsiniz. Murat aynı zamanda Kanada hükümetinden lisanslı bir göçmenlik danışmanı, R C I C diye geçiyor burada. Hem eğitim anlamında hem Kanada anlamında lisansımız var.